Bakalım dinleyelim LİA SHİNE. Sanki önceden dinlemiştim ama çok hatırlamıyorum.
Hikayem bu, inkar yok. Ölüm almış, bir ailem yok. İzi kalmış, tarifi çok zor. Bu gece aldım, kaçıncı son doz. Kalpleriniz şiirimden daha soğuk. Hala yaşıyorum bebeğim, bir daha soğuk. Hançerini kalbime bu kez oyun yok. İzin yok, silah yok, hiçbir şey yok. Çok üzgünüm baba, geceyi bitirmedim sarmadan. Peşimi bırakmadı şu travmalar. Yediğim kaçıncı kurşun arkadan. Geride bana bıraktın aile darmadan. Sözüm söz döndüm eve gece kalmadan. Ne yazık teslim oldu bedenim haplara. Tesellim ol bu gece gökyüzünden bak bana. Senin için döndüm baba. Ayrı anne baba, yalnızdım hep, yaşım henüz 7'yi bulduğumda. Karanlık çıkmaz sokak, anlamıştım savaşım hadi ciğerime vurduğunda. 18'e kadar böylece devam, hayatı öğrendim kümbetin sokağında. Boktan haberi almıştım ne yazık, okuldan eve doğru yola çıktığımda. Yaş 18 bir hastane koridoru, bir çocuktum ben o güne dek deli dolu. Seninle ölmek benim tek dileğim olur, böylesine hiç bağlanmadı elim kolum. Kafamdaki sesler susmaz, kahramanım ölüyor huzurla. Artık bu nefreti içimde tutmam, bana son sözün oğlum beni kurtar. Senin için döndüm baba, günahlarım büyük, ölüm yakın olur beni affet. Senin için öldüm aden, dokunma yaralarıma kendim sarıyorum halen. Instagram DM'e mesaj, nasıl doğabilir ki böyle bir aşk? Dedim oldun yaralarıma ilaç, tüm bedenimi sarıyor doğan inan. Dedi izin ver gözyaşlarını silsin, bu kadın saklama yaran herkes bilsin. Bırak bütün acılar üzerine gelsin, dedi bana artık tek başına değilsin. Ben yürüdüm sokağıma doğru, üzgünüm bebeğim bütün duyduklarım doğru. Hiçbir suçum yok, sabah 5'e kadar sorgu. Bütün kardeşlerim bir gecede toprak oldu. Bütün kardeşliği gördüm, ben bir tek senin yalanlarına kördüm. Neden bir hiç uğruna ziyan oldu ömrüm? Bebeğim ben ihanetini gördüm de öldüm. Senin için döndüm baba, günahlarım büyük, ölüm yakın olur beni affet. Senin için öldüm aden, dokunma yaralarıma kendim sarıyorum halen. Senin için öldüm baba, beni affet. Senin için öldüm.
Evet, storytelling bir şarkı yapılmış. Yine bana konu geçti. Böyle bana konu geçince olayı ben anlayabildiğimde ben mutlu oluyorum. Şarkıyı beğeniyorum. Yani sahiplenebiliyorum. O açıdan güzel. Ve prodüksiyonla alakalı bir şey paylaşmışlar mı? Yok. Bir tık ototune'u fazla buldum bazı yerlerde. Back vokalde muhtemelen kullanılmış ama birazcık da. Onu biraz daha kısılabilseymiş dinamik gain'de ya da hani nasıl desem bir tık daha ya da ototune azaltılabilseymiş diyeyim direkt olaraktan daha iyi bir hissiyat geçişi olabilirmiş. Bazı yerlerde biraz parlamış çünkü. Belki de vokali parlatmaya çalışırlarken parlatmış da olabilirler. Kısmamış olabilirler. Beni bir tık o rahatsız etti. Onun haricinde dediğim gibi sözler, altyapı falan hoş, güzeldi. Ben beğendim. Zaten yorumlarda güzel ya. Şöyle bakıyorum. Güzel güzel. Ben beğendim.